Arkadaşlar Türkiye'nin matematik konumuyla devam edelim. Türkiye'nin biz hangi enlem ve boylamlarda olduğunu önceki videolarımızda söylemiştik. Yine tekrar edelim. Türkiye 36 kuzey, 42 kuzey, 26 doğu, 45 doğu. Yani 36-42 kuzey paralelleri 26-45 doğu meridyenlerinde yer alacaktır diyoruz. Şunları da söyleyelim arkadaşlar. Bizim en doğudaki ilimiz ne olacaktır? Tabii ki de Iğdır. En batıdaki ilimiz hangisi olacaktır arkadaşlar? Çanakkale. En güneydeki ilimiz hangisi olacaktır arkadaşlar? Hatay. En kuzeydeki ilimiz ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de Sinop olarak karşımıza gelecek. Yani bu enlem ve boylamları belirlerken bir yerin her zaman neyini alacağız biz? En uç noktalarını alacağız. En uç noktalarını aldığımızda 4 tane il ortaya çıkıyormuş. En batıda Çanakkale, en doğuda Iğdır, en kuzeyde Sinop, en güneyde ise ne olacaktır arkadaşlar? Hatay olarak karşımıza gelecekmiş. Arkadaşlar dikkat edelim. Eğer biz Türkiye'nin matematik konumunu işliyorsak, yani aynı zamanda ne diyoruz biz buraya? Türkiye'nin mutlak konumu diyoruz. Öyle değil mi? O zaman enlem ile boylamlar ile yani paralel ve meridyenlerle alakalı özelliklerini işleyecekmişiz. O zaman Türkiye'nin en kuzeyi ile en güneyi arasında kaç tane paralel fark var arkadaşlar? 6. Her paralel arası 111 kilometre ise 6 çarpı 111'den eşittir 666 kilometre çıkmadı mı? Demek ki Türkiye'nin en kuzeyi ile en güneyi arasındaki uzunluk ne kadarmış arkadaşlar? 666 kilometreymiş. Demek ki bu çıkan değer paralellerle alakalı olduğu için bu Türkiye'nin nesiyle alakalıdır diyoruz. Matematik konumuyla alakalıdır diyoruz. Peki arkadaşlar meridyenlerle alakalı olan şey neydi? Saatlerde, öyle değil mi? O zaman Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında 19 meridyen fark varsa ve ben bunu her 2 metre arası 4 dakikadır biliyoruz biz bunu. Eşittir 4 ile çarparsam ne olacaktır arkadaşlar? 76 dakika edecek mi? O zaman Türkiye'nin en doğusu ve en batısı arasındaki zaman farkı kaç dakikaymış arkadaşlar? 76 dakikaymış. Bu 76 dakikayı ben meridyenlere göre bulabiliyorsam paralel ve meridyenlerle alakalı olan şeyler de Türkiye'nin matematik konumuyla alakalı olacaktır diyoruz. O zaman arkadaşlar meridyenlerden devam edelim. Türkiye Greenwich yani başlangıç meridyenine göre ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de daha doğuda olacaktır. Yani Türkiye doğu yarımküredir diyoruz. Sırf Türkiye doğu yarımkürede olduğu için arkadaşlar dikkat edelim. Greenwich'e göre yerel saatler ne olacaktır? Tabii ki de daha ileri olacaktır. Türkiye Greenwich'e göre daha batıda yer alsaydı ne olacaktı arkadaşlar?
Greenwich'e göre yerel saatlerimiz daha geri olacaktı. Ama biz Greenwich'in doğusunda yer aldığımız için ne olacaktır? Tabii ki de başlangıç meridyenine göre yerel saatler ne olacaktır arkadaşlar? Daha ileri olarak karşımıza gelecek. Ve arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Eğer bizim burası başlangıç meridyeni ise meridyenler nasıl gidiyordu? 1, 2, 3, 4 diye gidiyordu. Doğru mu? 1, 2, 3, 4 diye gidiyordu. Yani meridyenlerin dereceleri doğuya ve batıya doğru ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Eğer Türkiye'de doğu yarımkürede ise Türkiye'deki meridyenlerin dereceleri nereye doğru artacak arkadaşlar? Doğuya doğru tabii ki de artacaktır. Bu Türkiye'nin doğu yarımkürede olduğunun kanıtıdır. Aynı zamanda Türkiye artı 2 ve artı 3 saat dilimlerini kullanır. Arkadaşlar bir yer doğu yarımkürede ise artı saat uygulamasını kullanacaktır. Eğer batıda ise ne olacaktır arkadaşlar? Eksi saat uygulaması olacaktır. Türkiye artı 2 ve artı 3 saat dilimlerini kullanır. Artı 2'deki ilimiz hangisi olacaktır arkadaşlar? İzmit olarak karşımıza gelecek. Artı 3'teki ilimiz hangisi olacaktır? Tabii ki de Iğdır olarak karşımıza geliyor. Peki biz İzmit'i hangi saat uygulaması olarak kullanıyorduk? Kış saat uygulaması olarak kullanıyorduk. Iğdır ise arkadaşlar ne diyor kullanacağız biz? Yaz saati uygulaması olarak kullanacaktır diyoruz. Gelelim arkadaşlar diğer özelliklerimize. Türkiye diyor kuzey yarımkürededir diyor. Yani Türkiye ekvatorun neresinde olacaktır? Tabii ki de kuzeyinde olacaktır. Arkadaşlar buraya dikkat edelim. Kuzeyine doğru paralellerin uzunluğu ne yapacaktır? Tabii ki de azalacaktır. Eğer Türkiye güney yarımkürede olsaydı güneyine doğru paralellerin uzunluğu azalacaktı. Sırf Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Kuzeyine doğru paralellerin uzunluğu tabii ki de azalır diyoruz. Ve aynı zamanda kuzeyine doğru meridyenler arası mesafe ne olacaktır arkadaşlar? Daralır. Meridyenler arası mesafe ekvator üzerinde 111 kilometre iken kutuplara doğru bu mesafe ne yapacaktı arkadaşlar? Daralacaktı. O zaman Türkiye kuzey yarımkürede ise kuzeyine doğru meridyen derecelerinin daralması, aynı zamanda kuzeyine doğru paralellerin uzunluğunun kısalması Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunun kanıtıdır diyoruz. Gıydayı açıklamıştık arkadaşlar. Yani güneş ışınlarının yere düşme açısı kuzeyine doğru ne yapacak? Tabii ki de küçülür diyoruz. Eğer Türkiye güney yarımkürede olsaydı güneyine doğru güneş ışınlarının geliş açısı küçülecekti. Ama Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için kuzeyine doğru güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. O zaman bu maddeye bağlı olarak sıcaklıklar genel olarak kuzeye doğru ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de azalacaktır diyoruz ve gölge boyları kuzeye doğru ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de uzar diyoruz ve denizlerin sıcaklığı, tuzluluğu ve yoğunluğu güneyimizden kuzeyimize doğru ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Sırf Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için denizlerin sıcaklığı, tuzluluğu ve yoğunluğu Akdeniz'den Karadeniz'e doğru ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de azalacaktır. Tam tersi Türkiye güney yarımkürede olsaydı Karadeniz'den Akdeniz'e doğru bir azalma olacaktı. Ama Türkiye kuzey Yarımkürede olduğu için Akdeniz'den Karadeniz'e doğru bir denizlerin tuzluluğu, sıcaklığı ve yoğunluğu ne yapacaktır arkadaşlar? Tabii ki de azalacaktır diyoruz. Ve arkadaşlar kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürür iken güneyden gelen rüzgarlar ne yapacak? Tabii ki de sıcaklığı artıracak. Türkiye tam tersi güney yarımkürede olsaydı kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı artıracak, güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı azaltacaktı. Ama Türkiye kuzeyde olduğu için kuzeyden gelen karayel, yıldız, poyraz dediğimiz yerel rüzgarlar sıcaklığı azaltacak. Güneyden gelenler Samyeli, işte ne diyebiliriz arkadaşlar? Kıble ve Lodos dediklerimiz ne olacaktır? Tabii ki de sıcaklığı artıracaktır diyoruz. Yani Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı azaltır. Güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı ne yapacaktır arkadaşlar? Artıracaktır diyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar sırf Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için kuzey yarımküre güneş ışınlarını ne zaman dik açıyla alacaktır arkadaşlar? 21 Haziran'da. O zaman güney yarımküre ne zaman dik açıyla alacaktır? 21 Aralık'ta. O zaman bir yer 21 Haziran'da güneş ışınlarını yıl içerisinde alabileceği en dik açıyla alıyorsa, bir yer 21 Haziran'da güneş ışınlarını alabileceği en dik açıyla alıyorsa bu yer arkadaşlar kuzey yarımkürededir. O zaman Türkiye'de dikkat edin, güneş ışınlarını en büyük açıyla 21 Haziran'da alıyorsa, en küçük açıyla da 21 Aralık'ta alıyorsa Türkiye hangi yarımkürededir arkadaşlar? Kuzey yarımkürededir diyoruz. Eğer güneş ışınlarını 21 Haziran'da en dik açıyla alıyorsa o zaman arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki de gölge boyları en kısa ne zaman olacaktır? 21 Haziran. Eğer güneş ışınlarını en eğik açıyla 21 Aralık tarihinde alıyorsa o zaman gölge boylarının en uzun olması, yani ne diyoruz? 21 Haziran'da gölge boylarının en kısa, 21 Aralık'ta ise gölge boylarının en uzun olması Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunun kanıtıdır diyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar eğer bir merkez Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında yaz yaşıyorsa, Aralık, Ocak ve Şubat aylarında kış yaşıyorsa bu yer nerededir arkadaşlar? Kuzey yarımkürede. O zaman Türkiye kuzeyde ise Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında yaz yaşıyor. Evet. Türkiye yine kuzey yarımkürede ise Aralık, Ocak ve Şubat aylarında kış yaşıyorsa arkadaşlar bu da Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu nesi olacaktır? Tabii ki de kanıtı olacaktır. Arkadaşlar kuzeyimize doğru grup ve tan süreleri ne yapacak? Tabii ki de artacaktır. Biz dedik ki önceki videolarımızda ekvatordan kutuplara doğru giderken grup ve tan süreleri, yani güneşin doğuş ve batışı arasındaki veya doğuş sırasında geçen süre, batışı arasında geçen süre farkı ekvatordan kutuplara doğru ne yapıyordu? Tabii ki de artıyordu, öyle değil mi? Eğer Türkiye kuzey yarımkürede ise grup ve tan sürelerinin kuzeyine doğru artması Türkiye'nin nesiyle alakalı olacaktır arkadaşlar? Kuzey yarımkürede olmasıyla alakalı olacaktır ve aynı zamanda kuzeye doğru gece ve gündüz arasındaki süre farkı ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır.
Ekvatordan kutuplara doğru giderken gece ve gündüz arasındaki süre farkı artıyorsa Türkiye kuzey yarımkürede o zaman kuzeye doğru giderken ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de gece ve gündüz arasındaki süre farkı artacaktır. Eğer Türkiye tam tersi güney yarımkürede olsaydı gece ve gündüz arasındaki süre farkı ne yapacaktı arkadaşlar? Güneyine doğru artacaktı. Demek ki Türkiye kuzeyde olduğu için kuzeyine doğru gece ve gündüz arasındaki süre farkı ne yapacaktır arkadaşlar? O derece artacaktır. Peki arkadaşlar bizim yer çekimi vardı. Yer çekimi dediğimiz nasıl olacaktı? Ekvatorda en az yer çekimi varken kutuplarda en fazla yer çekimi vardı. Öyle değil mi? O zaman Türkiye kuzey yarımkürede ise güneyinden kuzeyine doğru yer çekiminin artması Türkiye'nin nesiyle alakalıdır arkadaşlar? Kuzey yarımkürede olduğunun kanıtıdır diyoruz. Ve Türkiye yine kuzey yarımkürede olduğu için kuzeyine doğru çizgisel hız ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Neden? Ekvatorda en fazla çizgisel hız varsa ve bu çizgisel hız kutuplara doğru azalıyorsa Türkiye'de kuzey yarımkürede olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de Türkiye'nin kuzeyine doğru, ne diyoruz biz burada? Dikkat edelim buraya. Türkiye'nin kuzeyine doğru çizgisel hızın azalması Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu kanıtıdır diyoruz. Arkadaşlar biraz uzun olabilir ama oldukça basit. Gelelim arkadaşlar diğer kısma. Türkiye orta kuşaktadır diyoruz. Arkadaşlar bizim orta kuşak dediğimiz yer neresi? İlk önce oraya bakalım. Mesela burası sıfır ekvator olsun. Burası yengeç dönencesi. Yani olsun arkadaşlar 23-27 derece kuzey olsun. Burası ne olsun arkadaşlar? 66-33 kuzey kutup dairesi olsun. Burası ne olsun arkadaşlar? 90 derece kutup noktası. Bizim 23-27'ler arasında verdiğimiz isim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de tropikal kuşak olarak karşımıza gelecek. 23-27 ile 66-33 arasında verdiğimiz isim ne olacaktır arkadaşlar? Orta kuşak olarak karşımıza gelecek. 66-33 ile 90 arasında verdiğimiz isim ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de kutup kuşağı olarak karşımıza gelecek. O zaman Türkiye'nin biz enlemlerine baktığımızda nerede olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de tam da bu kısımda olacaktır. Yani Türkiye orta kuşaktadır diyoruz. Eğer Türkiye arkadaşlar orta kuşakta ise dikkat edelim. 4 mevsim belirgin olarak yaşanır. Arkadaşlar şunu kesinlikle unutmayalım. Eğer aynı anda 4 mevsim yaşanıyor derse bu yeryüzü şekilleriyle alakalı olduğu için o Türkiye'nin özel konumuna aittir. Ama 4 mevsim belirgin olarak yaşanır derse bu ne olacaktır? Tabii ki de Türkiye'nin orta kuşakta olduğunu kanıtır. Tekrar ediyorum. Türkiye'de aynı anda 4 mevsimin yaşanması Türkiye'nin özel konumuna bağlı iken, çünkü yeryüzü şekillerine bağlıdır o. Türkiye'de 4 mevsimin belirgin olarak yaşanması ne olacaktır arkadaşlar? Türkiye'nin orta kuşakta olduğunun kanıtıdır diyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar dikkat edelim buraya. Sıcaklık farkları belirgindir. Türkiye'de eğer 4 mevsim belirginse Yani yazlar sıcak, kışlar ise soğuksa o zaman orta kuşakta ne olacaktır arkadaşlar? Sıcaklık farkları tabii ki de belirgin olarak karşımıza gelecek. Arkadaşlar diğer bir sonucumuz, Türkiye'de diyor Akdeniz iklimi görülür diyor. Bizim Akdeniz iklimi dediğimiz hangi enlemler arasında görülür diye sorarsa 30 derece ila 40 derece enlemler arasında görülür arkadaşlar Akdeniz iklimi. 30 ila 40 derece arasında görülür. Türkiye'de de veya Türkiye'nin sınırı 30 ve 40 derece enlemini de kapsayabildiği için Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesi Türkiye'nin nesiyle alakalıdır diyoruz. Orta kuşakta olduğunun kanıtıdır diyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar cephesel yağışlar görülür. Cephesel yağışlar dediğimiz arkadaşlar bizim nedir diye bize sorarsa, sıcak ve soğuk hava kütlesinin karşılaşma alanlarında oluşan yağış türüne bizim verdiğimiz isim ne olacaktır arkadaşlar? Cephesel yağışlar olarak karşımıza gelecek. Mesela tropikal kuşakta sıcak sıcak karşı karşıya gelirse cephe hareketi olmuyor. Kutup kuşağında soğuk ve soğuk karşı karşıya gelirse yine cephe hareketi olmuyor. Ama orta kuşak dediğimiz yerde buradan gelen sıcak eğer buradan gelen soğuk olursa cephe alanı oluyordur. Buraya dikkat edelim. Yani cephesel yağışların görülmesi Türkiye'de Türkiye'nin orta kuşakta olduğunun kanıtıdır diyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar batı rüzgarlarının kuşağında da olmamız Türkiye'nin nesiyle alakalıymış? Orta kuşakta olduğunun kanıtı. Arkadaşlar bakın bu kısımda şu tarz sorular gelir. Aşağıda verilen maddelerden hangisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunun kanıtıdır? Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin sadece orta kuşakta olduğunun kanıtıdır diye sorular geldiği için biz bunları bu şekilde ayırdık. Gelelim şimdi arkadaşlar neymiş? Türkiye dönenceler dışındaymış. Yani Türkiye yengeç dönencesinin arkadaşlar kuzeyinde bulunur. Bizim dönence dediğimiz neydi? Daha önceki videolarımızda biz söylemiştik. Dönence dediğimiz arkadaşlar güneş ışınlarının her iki yarımkürede en son dik açıyla gelebileceği yerlerdi. Demek ki kuzey yarımkürede güneş ışınları nereye dik açıyla geliyormuş? En son 23-27 yani yengeç dönencesine dik açıyla geliyormuş. O zaman Türkiye yengeç dönencesinin de kuzeyinde olduğu için Türkiye hiçbir zaman güneş ışınları arkadaşlar dik açıyla gelmez. Dikkat edelim buraya. Eğer bir yere güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmiyorsa bir cismin boyu hiçbir zaman ne olacaktır arkadaşlar? Türkiye'de sıfır olmaz. Yani ikinci maddemiz birinci maddemizin nesi olacaktır? Sonucu olacaktır. Türkiye'de hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla alınmıyorsa o zaman Türkiye'de gölge boyları ne olacaktır arkadaşlar? Hiçbir zaman sıfır olmayacaktır diyoruz. Ve arkadaşlar Türkiye'deki bakı yönü, bakı yani bir yerin güneşe bakan tarafı daima ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de güney olacaktır. Eğer güneşe bakan taraf daima güney ise, yani güneş daima bize güneyden vuruyorsa gölgemiz nereye düşecektir arkadaşlar? Tabii ki de kuzeye düşecektir diyoruz. Yani bakı yönümüz daima güney, gölge yönümüzün daima kuzey olması Türkiye'nin sadece neyle alakalıdır arkadaşlar? Tabii ki de yengeç dönencesinin kuzeyinde kalmasıyla alakalıdır diyoruz. Ve arkadaşlar Eğer güneşe bakan taraf daima güney ise güney yamaçlarımız kuzey yamaçlarımıza göre ne olacaktır? Tabii ki de daha sıcak olacaktır. Kuzey yamaçlarımız ise güney yamaçlarımıza göre ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki de daha soğuk olacaktır. Unutmayalım arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin sadece kuzey yarımkürede olduğunu kanıtı? Türkiye'nin orta kuşakta olduğunun kanıtı, Türkiye'nin dönenceler dışında olduğunun kanıtı gibi sorular geliyorsa bunları ne yapabiliriz artık? Çok rahatlıkla cevaplayabiliriz.